Bir şey söyleyeceğim. Bizim jungle bana mı sallıyor sabahtan beri?
Ha?
Evet.
Bizim jungle benim hakkımda mı konuşuyor?
Evet.
Evet mi? Sen bana mı küfür ettin?
Evet. Evet.
Oğlum senin ağzını yüzünü sikerim ha. Amına kodum top seni.
Düzgün oyna.
Oğlum boş boş konuş. Bak beni oraya getirme. Senin ağzını yüzünü sikerim bak. Amına kodum top seni.
Nereye geleceğim? Nereye geleceğim?
Ananın amına geldi.
Nerede oturuyorsan oraya gelirim orospu çocuğu.
<laughs> Bunlar Sezai nasıl duyuyor?
Sen önce lane'ini kazan, ondan sonra bakacağız bu işin.
Oğlum mal mal konuşma sen de. Aa.
Ne diyor ne diyor?
<laughs>
Amına kodumun topu seni. Numaranı ver lan o zaman.
Yazıyor musun? Bak chat'e yazıyorum. Akşamlar ara beni, konuşalım seninle.
Ya oğlum mal mısın amına koyayım?
Tamam, at numaranı. Bimcell mi kullanıyorsun lan orospu çocuğu? Bu nasıl numara amına?
Siksel kardeşim, siksel.
Bak bak esprilere bak.
Senin kardeşini sikeyim ben. Amına kodumun piçi seni.
Orospu çocuğu bir on boyu var anasını. Kaç kilosun lan, doğruyu söyle.
60 kiloyum ben, zarganayım.
Her gün Doritos yiyorsun değil mi? Ayak kokan. Orospu çocuğu seni.
Asla değil mi? Asla değil mi? Fark ya. Adam saygı gösterdi.
Flash'ı yok.
Arkadan dolaştı. Bir şey olmadı ona. Onu da mı kesecekler?
E zaten.
Ghost ölme abi. O da öldü. Ali Kaya. O da öldü.
Oğlum Asus senin çeneni sikeceğim. Asus orospu çocuğu bir sus lan.
Ağlama.
Ey şunu sustur bak, şunu kitabını sikeceğim bak, sus oğlum.
Aa cana bak.
Benim kitabım yok.
<laughs> Ya Allah çarpsın 15 yaşında orospu.
Abi ne bak ya.
Oğlum Asus sus bak, sus bak.
Abi ne yapabilirim? Sesim sana sekiyor.
Lan orospu çocuğu konuşma o zaman bak.
Bana ne?
Estağfurullah.